Merhaba, bugün size adım adım turp yetiştirme rehberimizi sunacağız. Hızlı büyüme süreciyle bilinen turp, bahçenizde veya evde kolayca yetiştirilebilen sağlıklı bir sebzedir. Hadi tohum ekiminden hasada kadar tüm süreci birlikte öğrenelim. Adım 1. Tohum ekimi. İlk adımımız turp tohumlarını ekmek. Tohumları 1 ila 2 santimetre derinliğe yerleştirin ve toprağı hafifçe kapatın. Genellikle 5 ila 7 gün içinde filizlenmeye başlar. Adım 2. Büyüme süreci. Fideler filizlenip büyüdükçe düzenli sulama çok önemlidir. Toprağın sürekli nemli kalmasını sağlayın. Ancak köklerde su birikmemesine dikkat edin. Turplar en iyi serin havalarda büyür. Adım 3. Zararlılarla mücadele. Turp bitkileri yaprak bitleri gibi zararlılara karşı hassastır. Doğal böcek ilaçları kullanarak bitkilerinizi koruyabilirsiniz. Ayrıca mantar hastalıklarına karşı iyi havalandırma sağlamak önemlidir. Adım 4. Hasat. Turplar genellikle ekimden 3-4 hafta sonra hasat edilmeye hazır hale gelir. Turplar olgunlaştığında toprağın nemli olduğundan emin olun ve köklerini çekerek hasat edin. Kendi turplarınızı yetiştirmek bu kadar kolay. Organik ve taze turplar yetiştirmek için bu adımları takip edin. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.